Ve dönelim Amerika Birleşik Devletleri'ne efendim. ABD kar fırtınasıyla mücadele ediyor. 22 kişi hayatını kaybetti. 1 milyondan fazla ev ve iş yeri de elektriksiz kaldı. Pek çok eyalette ise olağanüstü hal ilan edilmiş durumda. Biz de hemen Washington'a döneceğiz. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar karşımızda ve bize son gelişmeleri aktaracak. Ali, sen de soğuktasın gerçi, çok tutmayalım seni ama nasıl bir kar fırtınasından bahsediyoruz Amerika'da ve kaç gün etkili olacak, seni dinleyelim.
Meltem, öncelikle iyi yayınlar diyorum. Washington DC'de şu anda -7 derece ama Kanada tarafına doğru gidildiğinde daha yukarılarda -20-30'a kadar vardığını söyleyebilirim. Şu anda kar fırtınası kuzey taraflarda Amerika'nın devam ediyor. En az 22 kişi de hayatını kaybetmiş durumda. 12 tane eyalette ise olağanüstü hal var şu anda ve can kaybının daha fazla artmasından endişe edildiğini söyleyebilirim. Kar fırtınası nedeniyle hem sel hem de birçok zincirleme trafik kazası da gerçekleşti ve bununla da eyalet yönetimleri ilgileniyorlar. Büyük bir alarm olduğunu söyleyebilirim. Sadece kuzeyde değil, güneyde de Teksas ve Florida'da bile sıcaklık düşmüş durumda. Kaçak göçmenler bile zorda olduğunu belirtebiliriz. Bu kış fırtınasının bu hafta içinde de devam etmesi bekleniyor ama en kötü cuma, cumartesi ve pazar sabahı olduğunu söyleyebilirim. Sıcaklık çok ciddi şekilde düşmeye devam edecek ama büyük böyle kar fırtınası olarak hafta içinde bir beklenti yok. Bu son 30 yılında Noel anlamında en kötü kışı olduğunu belirtebilirim. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Noel günü ve Amerikalılar aileleriyle, sevdikleriyle beraber oluyorlar ama birçok kişi de ailelerinin yanına gidemedi. Çünkü 10 binin üzerinde uçuş iptal oldu. Sadece Cuma günü Amerika genelindeki uçuşların %20'si iptal olmuştu. O nedenle de bir sıkıntılı süreç var Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Ki çok teşekkür ediyoruz. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar -7 derecede bizimle birlikteydi. Teşekkür ederim ayrıntılar için ve